Ahlak konusu şu açıdan e, oldukça önemli. E, çünkü ahlak bir anlamıyla değerlerin uygulanması, düşüncenin hayata geçirilmesidir. Yani e, biçimsel ahlak e, kurallarını tartışmıyorsak, yok işte kapıdan çıkarken sol ayağını at, sağ ayağını at gibisinden falan. Ahlakın esası inandığımız, düşündüğümüz şeylerin uygulanmasıdır. Bu konuda gösterilecek olan iradedir. Fizyolojik ve biyolojik ihtiyaçlarımızın denetlenmesi, insanoğlunun çizdiği ilk ahlaki kurallar ve değerler sistemidir. Örneğin aile dediğim aile e, kurallarını koymuş, sadakat şu bu falan, başka yerde başka bir kural koymuş falan. Ama bütün bunlar ilk ilkel ahlak anlayışlarıdır ve bunların esası da ahlakın esası e, esas olarak düşündüğümüz, inandığımız şeyin hayata geçirilmesidir. Ama kuşkusuz ki bunu hayata geçirirken nihilistler gibi, değer tanımazlar gibi biliyorsunuz, bütün eski ilkel ahlaki kuralları yıkmamız gerekmiyor. İlkel ahlaki kurallar da eğer olumlu şeyler varsa onun üzerine sosyalist ahlakımızı veya devrimci ahlakımızı inşa edeceğiz. Olumsuzlar varsa yıkacağız. Yani örneğin efendim özgürlük adına veya devrimcilik adına sekter yaklaşımlar, keskin yaklaşımlar, tepkisel yaklaşımlarla toplumun bugüne kadar biriktirdiği değerler ve ahlaki kuralların yıkıp atmamız gerekmiyor. Bunlarda seçim yapacağız. Doğru olan, gerekli olanları koruyacağız, geliştirip sosyalist bir ahlaki sistem içerisinde bütünleştirirken yanlış olanlar, eski ve modası geçmiş olanlar ise yıkacağız. Şimdi madem ki ahlak düşüncenin hayata geçirilmesidir. Burada öncelikle düşünmemiz gereken o zaman şudur. Peki ana çekirdek düşünce olduğuna göre düşüncemiz ahlaksızsa ne yapacağız? Yani düşüncemiz insanın sömürülmesine, insana zulmedilmesine, işkencenin meşru görülmesine vesaire dayanıyorsa ne yapacağız? Dolayısıyla burada ahlakı tartışmak bile gerekmiyor. Düşüncesi ahlaksızca olan, düşüncesi insanın zararına olan, düşüncesi çürümüş olan ahlaklı olması mümkün değildir. Bu nedenledir ki sömürücü ve zalimlerin ahlakı olmaz, ahlakı yoktur. Marx'ın deyimiyle sömürücü zalim sevgiden, doğa sevgisinden, vatan sevgisinden, insan sevgisinden, ahlaki tutumdan anlamaz. Burada mesela Marx'ın bu ahlak konusundaki şeyi şu ortada görülüyor. Bilmiyorum size e, görülüyor mu tam olarak. Ne diyor? Kapitalizm doğanın en büyük düşmanıdır. Kapitalizmde insan sevgisi, hayvan sevgisi e, yoktur. İnsanı mekanik bir böcek gibi görür kapitalistler. Ve kapitalizm vatan sevgisi, barış istemez. Ahlak, erdem istemez. Yozlaşmış, çıkarcı, cahil, beynine tecavüz edilmiş uysal köleler ister. Yani kapitalizmde ahlak yoktur. Burjuvazinin ahlakı olmaz. Sömürücü ve zalimin ahlakı olmaz. Tarih boyunca da olmadı. O zaman biz ahlak olgusunu demek ki insani değerler üzerinde tartışacağız her şeyden önce. Kültürel olarak efendim insanlığın onuru damarı dediğimiz adalet, eşitlik ve özgürlük mücadelesinin temsilcileri, onların düşüncelerinin hayata geçirilmesi ekseninde tartışacağız. Dolayısıyla öncelikle bunu alacağız. Mesela biz ahlaktan söz ederken mesela e, devrimcilerin ahlakından, bir mahirin ahlakından, bir profesyonel devrimcilerin ahlakından, oportunist ahlaksızlıktan, reformist ahlaksızlıktan ve efendim e, ne burjuvazinin saflarında görülen sosyal demokrat veya sos, sol ahlaksızlıktan söz edeceğiz. Şimdi konuya girmeden önce arkadaşlar şunu da ifade etmem lazım ki bugün biliyorsunuz bu ayın sonları bir tarafı Nevruz, bir tarafı otuz Mart Kızıldere Manifestosu'nun yazıldığı günlerden geçiriyoruz. Bu nedenle esasında her şeyden önce buradan başlamamız gerekirdi. Ee, Kızıldere Manifestosu'na, Kızıldere şehitlerine başta Mahir olmak üzere önderimiz ve bugün dünya devrimine önderlik eden, teori tespitleriyle dünya devrimine önderlik eden Mahir olmak üzere tüm e, devrimcileri ve efendim Nevruz'da şehit düşen tüm devrimcileri, özel olarak İmam Ali'nin doğum ve şehitlik yıl dönümü olması vesilesiyle tüm Alevi canlarında bu anlamıyla Nevruz'unu e, kutlayalım. Kutlayarak başlayalım, onlara saygımızı göstererek başlayalım. Şimdi e, Nevruz biliyorsunuz her bu süreçlerin iki e, kişiliği vardır aslında. E, bir tarafı mesela Nevruz'da Kürt coğrafyasındaki anlayışla, anla, anlatımıyla bir tarafı Kava'dır, bir tarafı Dehak'tır. Dehak sömürücü ve zalimlerin temsilcisidir. Kava halkın temsilcisi ve halkın temsilini çok iyi yapan, onuruyla yapan bir onurlu damar temsilcisidir, mücadelecidir.
Şimdi çok ilginçtir. Geçen e, bildirimizde de ifade ettik bunu. Dehak'ın omuzundaki yılanlar, o bitmek tükenmez bilmez insan yiyen, insan beyni yiyen yılanlar esasında sömürücülerin temsilcisidir. Dehak sömürücülerin adamıdır. Dehak sömürücüleri doyurmakla mükellef bir adamdır. Ve doyuramaz. O nedenle zulmeder. O nedenle Dehak ahlakı denen bir şey yoktur. Kava ahlakı vardır. Gelelim efendim e, süreci devam ettirelim. Alevilerin anlayışı çerçevesinde şey yaparsak. Mesela İslami süreç içerisinde halktan yana tavır alan ve halkın, Alevi halkının özellikle önderlik mevkisine yerleştirdiği İmam Ali, Demirci Kava ise Muaviye Dehak'tır. Muaviye'nin ahlakı olmaz. Biz burada o zaman İmam Ali ahlakını tartışmakla mükellefiz. Oradan efendim e, ne diyeyim yani Kerbela'da İmam Hüseyin kişiliği ve ahlakı Kavaların, İmam Ali'nin ve Mahirlerin ahlakı ve kişiliğidir. Yezid bugünkü geldiğimiz süreçte sömürücü ve zalimlerin kişiliğidir. Yani emperyalistlerin ve faşistlerin kişiliğini temsil eder. Bu nedenle bunların hiçbirisinde ahlak aranamaz. Yavuz e, Sultan Selim, soykırımcı Yavuz Sultan Selim, e, efendim e, Dehak'ın temsilcisidir. Ona karşı Kalender Şah, Mahirlerin tarihsel arka planı olup devrimci Kava'nın temsilcisidir. Böyle sayalım. İnsanların onuru damarını temsil eden kim varsa, Pir Sultanlardan Şeyh Bedrettinlere, Kalender Şahlardan Mahirlere, Mahirlerden Deniz Gezmişlere varana kadar bunların hepsi esasında Kava'yı temsil ederler veya tarihin büyük e, onurlu damarının kişiliklerini, kutsal kişiliklerini temsil ederler. Bunların karşısında bunları katleden, bunlara zulmeden, bunlara işkence edenler ise sömürücü zalimi temsil eder. İşkenceci de ahlak olmaz, zalim de ahlak olmaz, sömürücü de ahlak olmaz. Ahlak varsa sömürücü olmaz zaten.